Tamam, onu buluruz. Az önce bize ulaşan bilgi üzerine biz buraya geldik. Denildi ki billboardlara asılan Seyit Rıza afişleri sökülüyor. Geldiğimizde polis memurlarıyla yaptığımız görüşmede savcılığın talimatıyla afişlerin söküldüğü kararı verilmiş. Ama biz bu tutumu kınıyoruz. Tabii önce bir tebligat istedik. Yazılı tebligat istiyoruz. Bekliyoruz da hala kendilerinden. Ne yazık ki henüz bize ulaşmadı. Bu tutumu kınıyoruz çünkü Seyit Rıza bu coğrafyanın bir değeridir. Çok kıymetli, önemli tarihsel direnişi simgeleyen bir değerdir. Dolayısıyla idamı da bir gerçekliktir. Bunu tüm dünya kamuoyu biliyor, yetkililer biliyor. Aslında şu afişte suç unsuru diyebilecekleri herhangi bir şey bulunmamakta. Afişte var olan şey...
Dersim Seyitlerin önde gelenlerin idam edildiği ve 14-15 Kasım'da idamların yıl dönümü. Bugün burada savcılığın kararıyla Dersim'de afişler toplatılmaya çalışıyor. Biz de buradan zaten bugün ülkenin Cumhurbaşkanı da Dersim'de katliam yapıldı demişti ve Dersimlerden özür dilemişti. Bugün görüyoruz işte somutta özrün karşılığı da Dersim'de bu olmuş oluyor. Yani bizler Dersim'de yüzleşilmesini, Dersim'de yaşananların da yüzleşilmesini istiyoruz. Böyle değil.
Yazıyı görmek istiyorum.
Gelsin şubeye, biz gösteririz.
Hayır, lütfen bakın, bu oyalama taktiği yapmayın.
Şubeye gelsinler.
Bununla daha önce de karşılaştım.
Tamam, Mustafa Bey gelir.
Bu doğru değil. Ay, yasal olarak.